Arkadaşlar merhaba. Realme C11 cihazında ekran değişimi yapacağız. Öncelikle sim kartlarımızı çıkartalım. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar kapak çıtlıdır. Hemen çıtlarını çıkartıyoruz. Evet, çıkarttık. Arkadaki vidaları söküyorum. Hızlı bir şekilde hızlandırdım arkadaşlar. Bunu da söktüm. <clears throat> Bataryayı arkadaşlar buradan çekip kaldırabilirsiniz. Eğer ki <clears throat> batarya kalkmıyorsa arkadaşlar muhakkak ve muhakkak arkadaşlar ısıtıcının üzerine koyun ve ya IPA ya da 530 spreyi kenardan sıkarak biraz sıcakta bekletin. Daha sonra kolay bir şekilde gelecektir. Ekranımız zaten arkadaşlar kırık olduğu için pek önemsemiyorum. Evet. Evet, şimdi önemli kısımlardan bir tanesi ekran çıtamızın düzgün bir şekilde temizlenmesi. Evet. Bu temizlik arkadaşlar çok önemli. Niye? Çünkü burada arkadaşlar ekranı taktığınız zaman ekranın oynamaması gerekiyor. Ekranın arkadaşlar düzgün bir şekilde yerine girmesi gerekiyor. Evet. Bunları yaptıktan sonra şöyle toz pisliğini alıyoruz arkadaşlar. Toz pisliğini aldıktan sonra el muayenesi kontrolünü yapıyoruz. Elimize batan bir şey var mı yok mu diye. Yoksa tamamdır. Arkadaşlar Ekran montajı yaparken siyah silikon her zaman için iyidir. Çünkü siyah silikon arkadaşlar ekranı bırakmaz. Siyah silikon ekranın ayrılmasını engeller. Siyah silikon şeffaf silikona dahi göre daha sağlam tutar arkadaşlar. Daha güzel yapıştırıcı özelliği vardır. Şeffaf silikonda arkadaşlar ekran sıcaklarda salabilir. Alt bölgeye yoğun bir şekilde sıkmayın arkadaşlar. İnce ince hat şeklinde çekiyoruz arkadaşlar hepsinde. Evet. Sadece merdiven kısmına, başka bir yere değil. Evet. Bu şekilde ince bir hat bir şeklinde çektik. Orijinal ekran takacağız. Realme C11 montajını yapıyoruz. Arkadaşlar montaj, bakın arkadaşlar, şuradaki filmi yapışık değilse eğer, bakın arkadaki yapışkanları söküyorsunuz, gerdirip yapıştırıyorsun kardeşim. Eğer yapıştırmazsan ne olur? Ekranın stabil çalışmaz. Bunu söylemekten artık dilimizde tüy bitti. Maalesef arkadaşlar hala böyle yapıştıranlar var. Adam direkt hiçbir şeyini sökmüyor, yapıştırmıyor. Ekranı öyle üstüne koyuyor, gönderiyor. Neden ne olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu ekranda olan şey ister istemez müşteri üstüne basıyor böyle. Baskı uyguluyor. Film içeride arkadaşlar sallıyor, sallanıyor. Ve sallandığı için de ne yapıyor? Ekran dokunmatiği atlayıp zıplayabilir arkadaşlar. Bu yüzden. Bakın. Dokunmatiklerin sapıtma durumları bu bir sebep arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bunu hala neden yapıyorlar onu da söyleyeyim size teknik servisler. Neymiş efendim? Şeffaf sürüyorlar ya. Ekran daha çabuk sökülsün diye. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaş siyah kullansana. Siyah kullanırsan daha güzel bir şekilde stabil bir kullanım sağlayacaksın müşteriye. Yok. Yarın öbür gün bir sorun çıkarsa ekranı kolay sökmek amacıyla yapıyorlar. Zaten kardeşim sen onu öyle kullandığın anda zaten o ekrana hayır gelmeyecek. Zaten en başta falsoyu yaptın kardeşim zaten sen. Evet, şöyle kapağımızın vidalarını sıkıyoruz.
Evet. Siyah silikon kullanmayan arkadaşlar er ya da geç dediğime bir gün gelecekler. Yani biz ekran takıyoruz. Dokunmatikten dolayı yani ya tamam bakın bozulabilir. Biz ona bir şey demiyoruz ama sizin yaptığınız gibi yapmadığınız için geri gelmiyor kardeşim. Gönderdik mi bir daha zor dönüyor arkadaşlar. Yani siz sebepleri azaltın. En son sebep ekran arızası olsun kardeşim. Kasan mı yamuk? Kasanı yamuksa düzelterek tak. Düzeltmiyorsun. Ondan sonra müşteri gidip gidip geliyor. Ya arkadaş ekran düz bir zemine oturması gerekiyor. Ekran tam bir şekilde sabit durması gerekiyor. Sen buna şeffaf sıktığın zaman ne oluyor? Bir süre sonra şeffaf yapışkan özelliğini kaybediyor. Tamam mı? Sıcaktan kendini salıyor. Bu sefer ekran patır patır içeride oynuyor. Oynayan ekran sabit düzgün çalışır mı kardeşim? Çalışmaz. İşte bunları söylemekten bıktık. Ama maalesef uygulama yok. Arkadaşlar yani bizim insanımız işte yani ben kendimi tehlikeye atmayayım. Buraya ben siyah sıkarsam siyahı ben açamam abi, ekran kırılır. Lan zaten onu kullanmazsan, zaten şeffaf kullandığın zaman ne olacak? Ekran kendini zaten buradan açılıyor kardeşim. Şöyle düşüyor. Tamam mı? Adamın eline düşüyor ya. Yazık günah kardeşim. Olmaz öyle şey. Maalesef durum bundan ibaret arkadaşlar. Ama hata yani bunlar arkadaşlar. Bunlar hata. Başlı başına hata ama yapacak bir şey yok. Böyle gelmiş. Böyle gidiyor. Yani bu saatten sonra da hani teknik servisi de video açıp da ekran nasıl montajı yapılır diye de izlettiremezsiniz. Abi sorsanız biz 15 yıldır bu işi yapıyoruz abi. Biz 10 numara esnafız. Biz düzgün yapıyoruz. Geçen Y6 2000 kaçta 19. Bayimiz maalesef ekranı takamamış, tamam mı? Neymiş? Ekran küçükmüş. Ya arkadaş, biz işte böyleyiz, şöyleyiz, biz böyleyiz. Ya kasan yamuk. Kasanın kenarları kötü durumda, tamam mı? Ekranı tam tutturamıyor bir. İkincisi biliyorsunuz Y7 2018'lerde arka filmi bantlayıp yukarı doğru çektirmeniz lazım. Çünkü niye? Kasanın oturduğu bölgelere denk gelmiyor. Yok şöyleyiz, biz böyleyiz falan. Böyle ya nasıl böyle kendini şey gösteriyor. Daral geldi arkadaş. Ya biz 15 yıldır bu işin içinde bizi mi öğretiyorsun falan dedi. <laughs> Neyse ekranı aldım abi. Kasa ilk önce kasa şöyle ortadan göbek yapmış. Abi boş kasaya şöyle içeriden bastırdım. Kasayı ilk önce düzelttim. Düzelttikten sonra ekranın filmini sabitleyip yukarı, çünkü onlarda biliyorsunuz arka tarafta bant olmuyor. Yani sabitleme bandı yok. Filmi çektirdim. Tık tık iki tane bant attım. Taktım abi, koydum. Al abi dedim. Baktı hiçbir yerden ışık geçmiyor. Bu ekran küçük abi falan filan. İşte al abi bak. Abi ekran küçük olur mu? Gözünü seveyim. <laughs> Neyse arkadaşlar, isim vermiyoruz. Buradan ona selamlar diyoruz. Olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Ama abi bak, ben şunu arkadaşlar hiç şey yapmıyorum. Yani abi istersen 20 yıllık esnaf olabilirsin. Eyvallah ama karşı tarafın da bir bildiği vardır. Bir paylaşsın, dinle. Ne yapmak istediğine bak. Ondan sonra dersin ki ya olmamış ya da olmuş. Olduktan sonra ne oldu? İşte yani abi her şeyi bilmiyor olabilirsin yani. Olabilir. İnsanlık hali. Biz zaten bundan dolayı gocunmuyoruz. Bizim de bilmediğimiz bir sürü şey var. Arkadaşlar olabilir. Her şey olabilir. Biz hiçbir zaman her şeyi dört dörtlük biliyoruz diye gocunmuyoruz arkadaşlar. Sizin bildiğiniz bir şey varsa biz de katılırız yani, ne demek. Evet. Ama maksat arkadaşlar burada doğru olanı paylaşmak. Yani iş olsun diye değil. Yani bakın kanalımda teknik olarak bütün ayrıntıları size bahsediyorum. Aklınızda kalanlar vardır, kalmayan vardır, o ayrı. Tabii biz anlatıyoruz ama biz bir şeyden sonra artık sizin kendi el becerinize kalıyor. Bir şeyi nasıl daha düzgün yapabilirsiniz? Nasıl? Artık o yöntemleri siz bulacaksınız yani. Bir yerden başlamak lazım. Hiçbir zaman arkadaşlar telefonu açmadan bu telefonun anakartı bozuk diyemezsiniz. Ben böyle tamirci de gördüm. Maalesef. Ya film yerinden çıkmış arkadaşım. Yani telefonu açmaya üşeniyor biliyor musun? Abi bunun anakartı bozuk, yapacak bir şey yok diyor. Şarjı takıp da Ya bir iş yapacaksan kardeşim ilk önce telefonun içini aç. Ya merak et kardeşim. Merak etmezsen zaten bu işi sen yapamazsın. Merak et, içini aç, bak. Al eline ölçü aletini. Voltajlarına bak. Ona bak, buna bak. Zaten arkadaşlar bu bir süre sonra kıyaslaya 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 neyin ne olduğunu az çok azıcık işte birkaç video izlersin teknik olarak. İşte şemalara bakarsın. Bir süre sonra artık kafana oturuyor yani. Neyin ne olduğu kafana oturuyor arkadaşlar. Telefonculukta arkadaşlar <clears throat> yani şarj entegresi değiştirebiliyorsan iyi güzel. Şarj girişini yani şarj soketini değiştirebiliyorsan iyi güzel. Ekran takabiliyorsun, ona da okey. Ama biraz kendini geliştirmen gerekiyor. Bazı hataları bulup çözmen gerekiyor. Konnektör değiştirmen gerekiyor mesela. Ondan sonra yani yazılım bilgin olman lazım. Bilgisi olması lazım. Bir de örnek veriyorum, şarj entegresi değiştirmeyi de yani o da arkadaşlar zamanla oturacak bir şey. Hemen çat diye olacak bir şey değil. Bu arkadaşlar ekran taktık ama sohbet başka bir yere kaydı. Ya bir tane atıyorum 90-60 al abi, parçala. Onun üzerindeki entegresini sök. Entegresini kalıpla. Abi bunları yaptıkça zaten bu entegre olayını yapabiliyorsun. Yoksa direkt kalkıp da abi atıyorum bir iPhone 12'den iPhone 13'ten kalkıp da şarjını değiştirmeye başlama zaten. Öyle bir şey yok. Yani her şeyi dört dörtlük. Abi ben izledim her şeyi. Dört dörtlük ben bunu yaparım. Öyle bir mantık yok abi. Elinin becerisi gelişmesi gerekiyor. Yani o sıcak havayı tutarken yani entegrenin nasıl diyeyim sana, entegreyi ısıttığın zaman onu kaldıracağın vakti zamanı ayarlaman gerekiyor. Niye? Çünkü daha fazla yoğun sıcaklık vermemek için. Ya da entegreyi koyduğun zaman o sıcaklıkta aynı şekilde onu oturttuktan sonra lehimin eridiğini hissetmen gerekiyor. Yani görmen gerekiyor. Bunlar tabii belli başlı şeyler. Ne olacak bunlar abi zamanla. İstersen al bir tane dediğim gibi S3 anakartı al, üzerindeki entegreyi kurcala abi, sök. Gerekirse yak, parçala, dibini, yollarını al abi, şeyle lehim teli al. Yollarını kaldırır ilk başlarda. Ya o, çünkü o senin deney aracın abi. Ne yapınca ne olduğunu gör. Ne olacak? Başka bir anakartta da düzgün çalışan bir anakartta da hassas davranarak yapacaksın. Ve 10 numara iş çıkacak arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza destek olursanız seviniriz. Teknik servis hizmet almak isteyenler yerimiz İstanbul Avcılar tarafındayız. Esenyurt'a yakınız. Buyursun gelsin. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Burada ekran montajlıktan sonra lastik kullanın arkadaşlar. Şöyle mandallara kesinlikle girmeyin. Eğer etrafını düzgün bir şekilde pisliklerini boşaltırsan zaten ekran içine oturacaktır. Ve kasanın düz olması gerekiyor. Düz olduktan sonra zaten bu kalkıp üzerine bunun <laughs> ben bunun üstüne batarya lastiklerini de gördüm. Niye baskı yapsın diye. Yok öyle bir şey ya. <laughs> Abi sen içini boşalt ki. Zaten ekran onun içine tık diye kendi girecektir. Öyle üstüne basmaya halının altına koymaya gerek yok yani. Bazıları alıyor şeyi, ne derler. Öteki eski ekranın üstüne koyuyorlar. Böyle doluyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadar. Herkese geçmiş olsun. Biraz hikaye, biraz muhabbet. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Herkese geçmiş olsun.